Eko hocam, bize TOFAŞ'ı değerlendirir misiniz?
Tabii ki TOFAŞ'la ilgili her düşüşü alışa fırsattır diye notlarımız arasına anlatmıştık. Bakın TOFAŞ'ta özellikle arkadaşlar bu videomuzda 01 2025'te çekmişiz. Bakın yukarı gideceğiz diyorum. Yukarıya gittikten sonra 150'lere düşeceğiz. 150'den sonra yukarıya gideceğiz. Bu özellikle videoyu açıp izlemeniz gerekiyor. Profilde var.
Videonun tarihini söyler misiniz hocam?
Tabii ki videonun tarihi ne arkadaşlar? Birinci ayın 3'ü. Yani 2025. Yaklaşık olarak 7 ay önce. Şimdi o videodan sonra da çok video çektik. Özellikle Sakalanstins şeyi olduktan sonra, kapı duyurulduktan sonra anlaşması ve burada da özellikle paylaştık. Yukarı gideceğiz ki eğitim grubumuzdan buradan da alış yönlü olduk. Öncesinde bu dipten de alış yönlü olduk ve buradan da karımızı aldıktan sonra İmamoğlu ile birlikte biliyorsunuz alta indi. Burada ikili dip kurdu. Burada da tekrardan alış tarafında olmayı tercih ettik. En son şuralardan bir yerden biz eğitim grubumuzdan özellikle TOFAŞ'ta realize olduk. Bu demek değildir ki TOFAŞ düşecek. Eğer ki TOFAŞ şu en son hareketlerinin bir düzeltmesini şu şekilde yaparsa, özellikle fiyatımız 190'ların altında, bakın 196, 94'lerin altında özellikle fiyatlamaları görürsek bu da özellikle TOFAŞ için alma fırsat olarak gözükmekte. Böyle bir yapı gerçekleştirirse özellikle 230-240 alanına doğru TOFAŞ'ın hareketinin hazırlanacağı bir düzeltme olur. Gelmeyebilir mi? Gelmeyebilir ama gelirse bunu alım tarafında karşılamak istediğimizi özellikle söylemek istiyorum. Şu anda realize olduk, takip dışı ettik. Fakat inerse söylediğimiz bu alana inmek zorunda değil. İnerse, bakın söylüyorum, inerse TOFAŞ'ın tekrardan alım vereceğini düşünüyorum. 236 üzerinde 260'a doğru TOFAŞ'ın tekrardan çıkma potansiyeli var.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.